Herkese selam. Bu hafta sizlere The Conjuring Universe yani Conjuring evrenine ait filmlerden bir bölüm hazırladık. Korku filmi severler Conjuring evrenine ait filmleri muhakkak biliyordur. Henüz keşfetmemiş olanlar mükemmel bir korku şölenine hazır olsunlar. Saw filminin yaratıcısı James Wan tarafından yönetilen serinin ilk filmi 2013 yılında The Conjuring adıyla vizyona girmişti. Kısaca James Wan'dan da bahsedelim. Saw, Insidious, Conjuring, Annabelle ve Aquaman serileri gibi mükemmel filmlerde imzası olan 44 yaşında bir sinema dehası. The Conjuring evreni filmleri Annabelle, The Nun, The Curse of La Llorona gibi birbiriyle bağlantılı 8 filmden oluşmakta. Dediğimiz gibi henüz keşfetmemiş korku severler için mükemmel bir seri. Geçtiğimiz hafta The Conjuring serisinin 3. filmine ait fragmanın yayınlanması heyecanıyla bu videoyu hazırladık. Fragmanı izlediğimizde filmden beklentimiz her zamanki gibi yüksek. Tek eksiklik maalesef sinemada izleyemeyecek olmamız. Filmin konusuna gelirsek seri gerçek olaylardan uyarlama. Ed ve Lorraine 1950'lerde hayalet avcılığı yapmış bir çifttir. Paranormal olaylara maruz kalan insanlara yardım etmişler. Serinin 3. filmi Ed ve Lorraine çiftinin dosyalarındaki en ses getiren vakalardan birini ele alıyor. Şeytani bir güç tarafından ele geçirildiğini iddia eden bir katili incelemek için çift yine görev başındadır. Senaryosunda James Wan olması, oyuncuların 2013'ten beri hiç değişmeden devam etmesiyle bizleri yine müthiş bir film bekliyor diyebiliriz. The Conjuring fanlarına duyurulur. Bu haftalık da bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz.